Ya ben çekemiyorum onu ya.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ee, yanımda arkadaşlarım var, evet.
Evet ben Berk. <laughs>
Merhaba, ben Cemal.
Ee, şimdi ağaç kazalım beyler.
Tamam. Bir vurma.
Ne?
Bir vurma.
Kanalı yeni açtık. Ee, Hexxit e, videosunu izlemişsinizdir.
Evet.
Hexxit videosu devam edecek de. Ee, o, o map'te bir sorun oldu.
Tabii ki.
O map, e, o map'te çekemeyeceğiz. E, yeni bir map'e başlayacağız. Belki üç dört kişi çekebiliriz. Değil mi Berk?
Evet kanka. Bu arada bende YouTube kanalı var. Benim kanalım Berk Bora diye. Abone olursanız sevinirim. Daha video yok ama e, Egemen'le e, çekebiliriz. Bir de arkadaşım var Cemal. Onunla da e, seri yapacağım Minecraft.
Evet.
E, işte öyle.
Neyse, e, sen sizde kaç tane ağaç var?
İki.
Bende sekiz tane meşe odunu, dört tane huş odunu var.
Bende on iki tane şey. Meşe ağacı toplayın ya.
Tamam huşu atıyorum. Atmayayım o zaman. Boş ver. Onu başka şey yapayım.
Başka bir şey yaparız. Crafting table falan yap.
<clears throat> Beyler madem bende bende bir şey var mı? Neyse. Madeni bana bırakın.
Tamam.
Köpek var.
Şimdi kaç tane yapsın olsun? Ben on beş tane oldu.
Allahu Ekber, köpekler saldırıyor.
Abi bir ev yapalım. Dağ, dağ falan mı yapsak evi acaba?
Bence boş bir alana yapalım.
Şimdi biz anın <laughs>
Ne oldu?
Eee Cemal'e şey saldırıyor kurtlar. Evet.
Aa Cemal! Cemal!
Ben onları köpek sandım. Ben onları köpek sandım.
Cemal! Neredesin?
Çekecektim de yanlışlıkla vurdum.
Abi onlar sürü halinde dolaşıyor. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Vuracak şimdi köpek.
Vallahi ben dalıyorum.
Engelli. Os os.
Gel buraya. Aha düştü. Salak düştü. Vallahi düştü.
Orada kal sen.
O ne lan?
Tamam sakın ay. Aa!
Öl. Kim öldü öyle?
Cemal geri zekalısı öldü.
Dur.
Bakacaktım ne var ne yok diye.
Abi.
Dur lan, nasıl yapıyorduk onu?
Hop.
Game rule keep inventory to rule.
Çok bak bak.
Ben bir craft table yapıyorum. Ya vurmasana.
Ananın ne oldu lan?
Bu aç ne lan?
Hı. Tamam.
Ha.
Şimdi arkadaşlar ee, şey ee, şey olunca eşyamız gitmeyecek öldüğümüzde.
Ha, güzel. Ben crafting'i kurdum bu arada.
Ben de şurada ağaç kazıyorum.
Ya abi ya. Bu ne ya?
Sesini e, kıstım oyunun ama videoda belirtir, belirtirsiniz videolarda e, yorumlara sesini kısayım mı kısmayayım mı diye.
Tamam.
Şimdi abi bir kazma yapayım.
Burada zombi var, gelmeyin.
Beyler, balta isteyen var mı?
Yok balta. Balta sen ağaç kes, ben de taş kazayım.
Arkadaşlar.
Tamam, ben de biri bir şey patladı. Creeper patladı.
Zombi var aşağıda.
Cemal manyak mısın abi?
Merak, merak etmiştim ya.
E bu arada arkadaşlar Cemal e, biraz yeni oyunda.
Evet.
Yani Minecraft'ı diyeceksiniz şimdi. Minecraft'ı bilmeyen mi var falan diyeceksiniz. Ya bu arkadaş genelde bu tür oyunlar oynamaz. Şimdi ben bunu önerdim. Tabii benim kardeşim kendisi. İşte o yüzden bazı şeyleri bilmiyor. O yüzden yorumda hani ona bir açıklayabilirsiniz, belirtebilirsiniz.
Aynen.
Bir de elimden geldiği kadar yardım edeceğiz o kişiye. Yani arkadaşa.
<laughs> Abi bayağı bir demir varmış yalnız burada.
<laughs>
E, madene inerken falan iyi olur.
Sende hala şey var mı Egemen?
Ne?
Hunger Games'te hani şey yapıyordun ya.
<laughs> Ya var da bir yedi bir yedi iki sürümü de çalışıyor.
Bende de var. Bende de bir dokuz var. İşte o yüzden maden benim dedim. Oha. Abi fena kastı.
X-ray yükledin mi?
Aha.
Ya oğlum ya, şimdi videoda şey söyleyecekler.
Abi size bir şey diyeceğim ben. Ben yani ben bir ha, inek keseceğim.
Abi bir birini kurtarın lan.
Arkadaşlar X'e basıyorum şu anda, gördüğünüz gibi. Hiçbir şey görünmüyor. <clears throat> bir yedi ikide.
Evet yani sonradan e, laf söylemeyin.
Aynen. Daha video videoyu renderlayacağım falan falan o.
Siz madensiniz değil mi? Tamam.
Yani bu arada kanalımızın adı Reynard Brothers. E, Tilki Kardeşler demek.
Güzel.
E, işte soranları da söylemiş olalım. Şey Cemal.
Yani.
Taş, e, taş öyle kırılmıyor. <laughs>
<laughs>
Kurtarılacak ya.
Kazma gerek.
Abi gülesim var ya.
Abi,
Al bak şununla kaz. Attım bak. Yok abi.
Lan.
Demir.
eyvallah. Daha kolay.
<clears throat> Beyler ben buraya chest falan yaptım.
Tamam ben
Onu bir halledersiniz. Ben de madene geliyorum.
abi ilk şeyden demir falan bulduk.
Allah kahretmesin.
Arkadaşlar bu arada tek Minecraft videoları gelmeyecek, söyledim yine. Söyleyeceğim de hep. Bayağı bir video çekeceğiz yani. De.
Orada zombi var, gitme.
Bir çekilsen alacağım şunu. Lan.
Beni bir koruyun.
Zombi var orada.
Bir dakika.
Tamam. Hı.
Ha. Oh be daldı.
Kim torç koydu?
Ben.
Güzel.
Helal.
Ben kol kazıyorum.
Ben de kazıyorum.
Sende stone mu var?
Evi bayağı bir büyük yapalım ya, değil mi? Şşt.
Aynen.
Aynen şey e, bence madeni kazdığımız yerin yanına yapalım evi.
Abi orada iskelet falan var. Demir.
Skeleton.
İskelettim.
Bu arada hani böyle bazen arkadaşlar böyle pasif video çekenler var ya, hani böyle hiç konuşmayan. Biz onlardan değiliz, merak etmeyin. Gayet de eğlenceli oluruz.
Aynen. Size ananı satayım, ananı.
Tamam.
Şaka da yaparız.
Al.
Ananas atayım diyeceksin. Ama o Orkun'dan e, şey oluyor.
Evet. <laughs>
Neredesin Egemen?
Şey ben bayağı bir derinliklere indim.
Abi ben seni gördüm, orada Skeleton var.
Yok orada değilim ben. Farklı bir yer.
Cemal ona dalıyoruz. Ben dalıyorum. Skeleton gel buraya.
Ben sıkıştım.
Ben skeletonla teke, teke çıktım ve yendim onu.
Buraya Helal.
Allah kahretmesin.
Bak.
Arkada da varmış.
Creeper'a dalaştım da aldı beni abi.
Bu ne?
Abi üç kalp canım var. Aha.
Ben öldüm zaten.
Tek kalp canla ikisini de alan kişiyim ben. Adam onu. Yalnız bir, bir problemim var benim. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Ben geri geliyorum ben.
Dur bekle, ben yardım edeyim istiyorsan. Bir kömür kazayım da. Kömür kazıyorum şu anda.
Lan kim vurdu bana ya?
Bari taş kazayım ya.
Şu brightness.
Bu arada ben de iki tane ok, iki tane şey aldı. Yemek, yemek tozu falan yaparız.
Hı, brightmiş.
Neler yaparız ben burada. Bu arada Solar Survival isterseniz söyleyebilirsiniz. Çünkü ben arada çekeceğim Solar.
Solar Survive. Bir tane e, şey adada şey mi o?
Hayır, gezegenler.
Ha işte gezegenler, onu birlikte çekeriz.
Olur. Çok da güzel olur bence. Beyler bende bir kalp can var.
Sana elma vereyim mi?
<clears throat>
Varsa ver kanka.
Abi.
Elma vereyim mi?
At.
Abi yukarı çıkın da ev yapalım ya artık.
Abi atsana elmayı. Heh. Ben madendeyim beyler.
Yukarı çıkın ev yapalım. Tamam.
Ya da aslında ben de gelsem artık.
Yukarı nasıl çıkacağım?
Gece oldu çünkü de ondan.
Ha doğru.
Gece mi oldu?
Aynen gece oldu.
Gece oldu.
Abi şimdi mi söylüyorsun abi?
Ne yapayım abi? Şunu da şunu.
Cemal pardon, sakın vurma, bir kalp canım var.
Ama öl işte e, yukarı doğru.
Aa, ölecektim zaten.
Sevişiyorlar aşağıda ya. <laughs>
Abi buranın kenarlarını biz bir... Bu arada ben sword yapıyorum. Ha, pardon ne sword'u? Ee, pickaxe. Pickaxe yapacağım da. Abi odun yok. Odun demiş. Tahta.
Beyler bak şuradaki ağaçların hepsini temizleyelim.
Ay.
Veya ben şurada bir tane büyük bir dağ gördüm. Dağ yapalım eve.
Dağ yaparsak abi moblar falan.
Tamam abi çok iyi olur işte böyle.
Macera.
<laughs>
Abi ne yaptım ben? Pickaxe'imi yapacak ben yaptım.
Abi kapı yapmıştım ya.
Hadi beyler.
Tamam sakin.
Gidelim de birisi
Tam da kapı.
Bir dakika dur, o şeyi bir alsana.
sandığı alıyorum ben.
Bir dakika crafting'i koy bir. Crafting'i koy. Balta yapacağım. İki dakika sonra yaparsın.
Ben de yapayım baltayı.
Ben de şey yapacağım. Ne? Balta nasıl yapılıyor?
Ben sana yapacağım, bekle.
Abi internetten baksana, öğren öğrenirsin en azından.
Aynen. Tamam, meşe odunu mu huş mu?
Şey
Mürekkep kesesi isteyen.
ee, meşe odunu iyi ya.
Aynen meşe ya. Meşe candır, gerisi heyecandır.
Mürekkep, mürekkep kesesi isteyen var mı?
Ne?
Mürekkep kesesi.
Yok.
O, o hiçbir şey yaramıyor. Boya falan yapıyorsun onunla da.
Abi benim üç tane et parçam kaldı.
Ben şurayı
Sıkıntı olacak bu yiyecek ya.
Balta ver Berk.
Balta al, tahta balta vereyim. Neredesin?
düşmeyin diye yaptım da anca bu kadar oluyor abi. Neyse o zaman ee, karnım aç benim ya. Yemek yemem lazım.
Kömür isteyen var mı?
Kömürü ver. Bana ver, ben kömürü alayım.
Al.
Oğlum oraya at kömürü.
Al.
Şimdi beyler bir şey diyeceğim.
Ne? Gibi bir şey.
Bir şey.
Oh yeah.
Abi Allah kahretsin, Allah Allah Allah. Dur bir dakika dur. Şurada zombi gördüm.
Aynen ben de.
Arkamızda da zombi var beyler, iki tane geliyor buraya.
Ha bak ben işte şu dağı yapalım diyorum.
Beyler iki tane zombi size geliyor.
Bir macera olur. Ananı satayım burada.
Burada oha oha.
Burada şeyler var.
Beyler zombiler size geliyor.
Sevişiyorum ben.
Egemen kaç Egemen.
Beyler imdat.
Creeper'larla falan sevişiyorum.
Beyler mahsur kaldım.
Nerede?
O, ben sizin gibi.
Ananı satayım.
Ben burada zombiler aşağıda beni ipecek.
İğrenç bir zombi var burada. Oh
Abi bir tane.
bu nasıl zombiler?
Abi.
Neredesin Berk?
Abi geride kaldım, madenin oradayım ben.
Kaç.
Biz zombi kesiyoruz.
Ne? Koşamıyorum ki.
Zombi eti. Az.
Gel buraya. Öldüreceğim. Gel, neredesin?
Şeye gidek ya.
Yallahu Ekber. Yallahu Ekber. Neredesiniz abi, bana yardım edin.
Geliyorum bekle.
Ben şey yapıyorum.
Abi gördüm sizi, kıpırdamayın abi, gördüm. Arkamda to-
O dağa, dağa çıkıyorum. Dağa çıktığımda bana e, teleport edersiniz.
Size bir şey diyeceğim.
Teleportlanırsınız.
Ee, zombi taktım peşime birkaç tane, yardım et. Cemal, o sen misin? Egemen arkandayım.
Nerede?
Abi ben şey öldürüyorum. Hani nerede?
Vallahi bende bir tane can var.
O.
Arkamda zombi var bu arada.
Ha.
As.
Burada mısınız? Tamam ben geliyorum.
Kaldım ben burada. Lanet girsin.
Abi, abi skeleton.
Sevişiyoruz. Oha.
Abi.
Burada da her tarafta zombi mi var, şey mi lan var lan?
Allah.
Maden var her tarafta abi.
Aha öldüm.
Değil.
Çok ters yerde doğdum ya.
Al. Al.
Eşyaların gitmedi değil mi?
Gitti.
Yok gitmiyor.
Fake attım, gitmedi.
Abi ben be o da
Allah kahretsin Spider-Man. Allah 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 öldüm.
Öldüm, öldüm.
Ben, benim valla iki tane creeper peşime taktım, geliyorum.
Ha inek gördüm.
Abi Enderman sürüsü var burada.
Siz neredesiniz ya?
Bekle Egemen, yanına geliyorum kanka.
Enderman'lerle şey yapıyoruz burada.
Sakın ok atma oç.
Ya öldüm ya.
Oo yeah. Ananı sattım.
İmdat imdat.
Ananı sattım. Ananı sattım. Gelme. Ananı sattım.
Of öldüm.
Oğuz. Beni burada şey yapıyorlar.
Beyler geldim. Geldim Egemen, neredesin?
Beni burada şey yaptırıyorlar. Anladın mı?
Abi moblar dans ediyor benim burada.
<laughs>
Örüm ananın örüm böcek var ya, örüm böcek parti yapıyor.
Ananı sattım o. Gelme. Ölüm böcek.
Oh.
Çıktık yollara.
Seni bir bulsam.
Hepsi suya düşmüşler.
İçeri torç mu koydun sen?
Ha, torç koydum. Koydum. <laughs> Kordum.
Kordun. Tamam ben de. Abi lav varmış orada ya.
Ha örümcek.
Abi yardım edin.
Ben burada şey örümceklerle sevişiyorum.
Ben tam. Benim de arkadan örümcek kovalıyor.
Birinizin ismini gördüm. O Cemal mi?
<laughs> İmdat.
Beyler bana teleportlanın istiyorsanız.
Cemal.
Ben burada
Allah kahretmesin.
değer yaptım. T P <clears throat> adım yazın.
Ah. T P A mı T P mi?
T P slash T P.
Oh be.
Var.
Cemal slash T P Egemen, çabuk. Ölme aşağıda. <coughs> Stone pickaxe'le daha ben genişletiyorum abi.
Aa, bir şey buldum. Dungeon buldum.
Hayır lan.
Şaka yaptım.
<laughs>
Oğlum.
<laughs>
Abi böyle şey ya. Bir anda suskunluk oldu.
Değil mi? Cemal gitti. Cemal akıyor kendi kafasına göre şu anda.
Ben nerede olduğunu bilmiyor musun sizin?
Ah. Yanlış yerden çıktım.
Abi burada zaten kalmayacağız.
Şuraya şey yap.
Şimdilik bu, şimdilik. Sabah olsun zaten şuraya ev yapar bitiririz.
Arkamda zombi takılıyor, takıldı lan. beş tane zombi var arkamda.
Cemal T P bekle, T P çekmek nasıl oluyordu lan, ben unuttum.
Abi ben tepedeyim. Dağın tepesindeyim lan.
Dağın tepesinde misin?
Siz neredesiniz?
Bekle ben bir Cemal'e T P'leniyorum. Kanka bir tane e, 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 et atsana bana.
Et yok vallahi. Al deri yersen. <laughs>
Deli yiyeceğim.
Deli ye. Deli ya lan deli. Ananı sattım. Ananı sattım, ananı sattım. Sattım sattım. Abi bu nasıl bir şey harita çıktı ya.
Abi map'in hayırsızlığı videonun da
İçine
Berk hadi gel.
T P'leniyorum ben sana şey.
bekle kal. Cemal.
Ha. Cemal. Le.
Aa, sabah oluyor sonunda.
Oh be. Yemin ederim şey doğdu.
Cemal neredeymiş?
T P'len bize. Şurada ev yapalım.
Hem de bir an önce abi.
Nasıl sattım? Bende de refleks oldu bana sattım.
Bir şey diyeceğim. Ben o Enderman'e göz kırpıyorum şu anda.
Şimdi ben Enderman nerede? Lere konuşamıyorum artık ya.
Şu an <laughs>
Oh fail.
bir şey diyeceğim. Ee, video on beş dakikalık olsun.
Yok ya, bir, e, uzatalım biraz daha. Ya.
Bence de.
Ee, siz bilirsiniz yani. Abi bu arada siz neredesiniz? Ya ben evin oradayım da evi düzenleyerim yani.
Ben kırıyorum adam. Ben koyuyorum adam kırıyor. <laughs>
Ya abi büyük oyunu bilmiyordum.
Abi siz, siz T P'lensenize bana.
Çiçek çiçek bahçemizi yaptık biz burada. Cemal'le. Abi biz dağın tepesindeyiz, ev yapalım.
Bekle bari ben de şey yapayım ya.
Gel de ev yapalım.
Tamam. Geliyorum.
Abi ben daha ev yaptım ama. O kadar şey bile koydum yani ben yani.
Ya boş ver gel. Buraya yapalım. Şuraya saçma salak eşyaları koy ya.
Tamam neyse siz de orada yapın o zaman. Ayıp ettiniz ama.
İki tane oldu. Şimdi buradan cobblestone.
Al şunları. Şunları al.
Ney?
Bunları al.
Tamam aldım.
Bunu da al.
<laughs> Çocuk sana.
Meşe fidanı ne ya?
Abi siz, ben buraya ev kurdum valla.
Abi vallahi biz de buraya kuracağız herhalde. <laughs>
Çok saçma oldu bence.
Video mu?
Evet.
Yo.
Ama şimdi sen onları kesebilir misin bu? Hani çok saçma oldu falan diye.
Yok lan. Keserim de işte boş ver.
Sıçtık o zaman.
Ben karları aldım.
Benim canım neden dolmuyor?
Benim de dolmuyor. Aa, benim dolmuş. Ama acıktım.
Oğlum ben sana niye kar atamıyorum? Aa kar. Kar yağıyor.
Bana bak. Karları fırlat.
Vallahi ben buraya yaşam tarzımı kurdum abi.
Sen neredesin ki?
Ben dağın içinde bir yerdeyim.
Ben yaptım orayı.
Evet, bana yaptı. Kapımı da koy. Tamam neyse. Ben burada şimdi iyiyim böyle.
Biz de burada Cemal şey toprak kassana ev yapmak için.
Tamam.
Diyeceğim abi. Ben de yiyecek falan. Aa, bir dakika stone sword yapayım bari. Abi şey almadım. Stick almadım. Stick. Abi bende odun kalmamış ya. Abi şimdi ne olacak? Biz komşu mu olacağız böyle?
<laughs> Abi valla gelsen olmayız yani. Şimdilik şuraya küçük bir ev yapacağız. Sonra bitireceğiz videoyu. Ondan sonra işte ikinci videoya başlar mıyız? Baş, başlayamayız. İkinci videoya yarın çekeriz.
Yarın değil, akşama doğru çekik yarın.
Ben yok. Neyse. Berk bize gel.
Biz
Size mi gel?
Yanımıza gel.
normal ev yaptık burada.
Yanımıza gel.
Abi ben o kadar şey yaptım şimdi buraya kapı falan. Onları kırayım tamam neyse.
Biz kapı yapmadık, istiyorsan yani kapıyı getir buraya koyalım.
Getiriyorum kapı. Kapımı getiriyorum adam ol.
Allah. Ananı satayım ya.
Oha.
Al şunu. Al şunu.
Altı şuraya yapalım bak. Şu şöyle kazalım.
Geldim.
Altı öyle yapalım.
Oha, burası neresi lan? Abi ne oluyor? Çekil bir.
Ulan ne yavaş koyuyorum lan.
Chest'te bir bok yok. Abi dur bir fırını falan koyayım isterseniz.
Beyler şunu şöyle alın. Şöyle şöyle.
Ben vallahi her şeyimi aldım geldim. Paramı patımı topladım. Koyuyorum şu anda eşyalarımı chest'e.
Onları ben koydum lan oraya.
Hadi lan.
O taşları ben koydum oraya.
Evet.
Tamam şimdi ne yapayım ben? Ya cobblestone.
İstediğini yap abi. Zaten az sonra bitiririz videoyu.
Yani.
Çünkü uzun olursa ren daha videoyu falan renderleyeceğim.
Bunu aşağı indirsek ya.
Tamam.
<clears throat>
Nasıl satayım ya? Şu taşları kırın abi. Fail.
Hangi taşları?
Taş koymayacak mıyız lan?
Dur lan. Top şeyim varmış benim. Shovel.
Lan ne vuruyorsun?
Dur lan. Elime geçtin ondan. Dur bekle. Kazması oğlum. Ha kazma. Takalım.
Abi baltayla toprak kazan ilk insan.
Başka yok ki oğlum.
Abi benim farede sorun mu var anlamadım. Gitti ya. Biz garip bir yer yaptık ama böyle.
Neyse. Fena olmadı. Abi bunlar neden havada uçuyor?
Abi biz onu <laughs> şey dağın seviyesinde yaptık.
Ya, kırdım ben.
O her şey bana geldi. Şimdi bu chest'i de şuraya koyalım o zaman. Chest bende değil ki.
Ya şuraya koy, şuraya bak, buraya koy.
Chest bende değil ki.
Zıpladığım yere.
Chest bende değil.
Bendeymiş lan. Al.
Sağ ol, bekle. Ben aldığım şeyleri koyacağım. Demiri şuraya.
Evet.
Kapı yap, kapı yapın lan.
Şöyle buraya.
Kapı yapın.
Kapı yapacağız da.
Kapıyı ben yapıp koyacağım bir dakika. Demirleri ısıtayım da. Abi kapıyı şuraya bir yere yapalım. Evet buraya yapalım.
Yap.
Kapıyı aldım ben. Koyayım.
Abi nereye koyuyorsun? Hayır oraya değil. Arkana bak, arkana bak.
Dur dur. Dur işte şu, şuralara tahta koymam lazım. Evet.
Yalnız bu fuş odunu ya.
Şuraya bir taş. Taş bir tane. Bir tane taş lazım. İki tane de yeter. Nasıl satayım ya? Abi benim ne?
Egemen bir F bire bassana. F bire bassana bir.
Ee, bastım, ne oldu?
Tamam bekle. Açma. Tamam aç. <laughs>
Of abi inek.
Ha ben aşağı iniyorum. Anan kaçtırıyorum.
Neyse arkadaşlar.
Ben inekleri alacağım.
O zaman videoyu, videoyu burada bitirelim biz.
Evet.
Gördüğünüz gibi bayağı bir şey yaptık burada.
Evet.
Neon Fighter Cemal bana dalmaya çalışırken.
Sky.
Burada ben Titanic yaparken.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz, bay.
Burada bitirelim artık videoyu abi. Değil mi?
Evet. Kapanış introsu benim. Görüşürüz, bay bay.
Ee, dur ben seni çekeyim gel. La la.